Hiç kendinle gerçekten yüzleştiğin bir an yaşadın mı? Aynaya baktığında sadece yüzünü mü gördün, yoksa derinlerde saklı bir şeyler fark ettin mi? Peki, başkalarının davranışlarında kendi yansımalarını gördüğün oldu mu? Belki de bu sorular, kendini keşfetme yolculuğunun başlangıcıdır. Bugün size, ayna tekniğini anlatacağım. Bu teknik, hem kendinizle barışmanıza hem de çevrenizle daha güçlü bağlar kurmanıza yardımcı olabilir. İlk olarak fiziksel ayna yönteminden bahsedelim. Her gün aynaya bakıyoruz ama gerçekten bakıyor muyuz? Gözlerimizin derinliklerine inip kendimizle yüzleşmek genelde kaçındığımız bir şeydir. İşte bu teknik bunu yapmanızı sağlıyor. Bir aynanın karşısına geçin, gözlerinize bakarak birkaç derin nefes alın ve şu cümleleri söyleyin. Seni olduğun gibi seviyorum. Bugün olduğun halinle değerlisin. Kendine inanmaktan vazgeçme. Başta tuhaf gelebilir ama zamanla bu sözlerin zihninizde ve kalbinizde yarattığı değişimi fark edeceksiniz. Kendinize karşı yargısız olmak, öz saygınızı ve özgüveninizi artırır. Şimdi sosyal ayna yöntemine bakalım. İnsanların size birer ayna olduğunu düşündünüz mü? Her ilişkide, aslında kendi davranışlarınızın yansımasını görürsünüz. Örneğin, biri sizi eleştiriyor ya da övüyorsa, bu onların size tuttuğu aynadır. Bu aynayı kullanmak için, başkalarının size nasıl davrandığını gözlemleyin. Her durumu bir öğrenme fırsatı olarak görün. Bu kişi bana ne öğretiyor, diye sorun. Geri bildirimleri savunmaya geçmeden kabul edin. Sizi rahatsız eden şeyler, genellikle kendi gölgelerinizin bir yansımasıdır. Bunu fark etmek, ilişkilerinizi güçlendirebilir ve empati gücünüzü artırabilir. Ayna tekniği, hem fiziksel hem de sosyal boyutlarıyla sizi başka bir yolculuğa çıkarır. Bu cesaret ister. Ama şu anda bu videoyu izliyorsanız, değişim için hazırsınızdır. Kendinizle yüzleşin ve bu yolculuğa başlayın. Unutmayın, yalnız değilsiniz. Eğer bu anlattıklarım sizi etkilediyse, yorumlarda paylaşın. Kendini keşfetmek için ilk adım burada başlıyor.